Hollanda Diyanet Vakfı Kadın ve Aile Birimi tarafından düzenlenen bayramlaşma programı, 6 Nisan 2025 Pazar günü Almelo HDV Yunus Emre Camii'nde büyük bir coşku ve maneviyat içinde gerçekleşti. Ramazan ayının ardından gerçekleştirilen bu özel program, Hollanda'nın dört bir yanından yaklaşık 200 kadın kolu yöneticisini bir araya getirdi. Program, Ayşe Elif Apua'nın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından Dilek Şentürk ve Gülsün Kafalı'nın sunduğu bayram temalı şiir, katılımcılara duygusal anlar yaşattı. Etkinliğe ev sahipliği yapan Almelo HDV Kadın Kolları Başkanı Salime Özer, programa gösterilen ilgiden duydukları memnuniyeti dile getirdi. Deventer Din Hizmetleri Ataşesi Hüsnü Özmen, konuşmasında kadınların cami ve toplum hayatındaki önemini vurgularken, Türkiye Cumhuriyeti Lahey Din Hizmetleri Müşaviri Doktor Ömer Özgül ise gönüllü kadınların toplumsal hizmetlerdeki etkin rollerine dikkat çekti. HDV Genel Başkanı Servet Tiryaki ise, Kadın ve Aile Biriminin Ramazan ayı boyunca ve Türkiye'deki deprem bölgelerinde yürüttüğü özverili çalışmaları takdir ederek tüm gönüllülere teşekkür etti. Kadınların dini ve sosyal hizmetlerdeki aktif katkılarının toplumsal birlik ve beraberliğe büyük destek sağladığını ifade etti. Programın manevi atmosferi, Ferda Tümer'in seslendirdiği ilahi dinletisiyle daha da güçlendi. Katılımcılar, okunan ilahilere eşlik ederek ortak bir manevi iklim oluşturdu. HDV Kadın ve Aile Koordinatörü Hatice Kerez, Ramazan boyunca yürütülen iftar ve yardım organizasyonları hakkında bilgi verdi. Bu yıl ilk kez gerçekleştirilen özel bir projeyle Türkiye'deki deprem bölgelerine gönüllü olarak gönderilen kadın temsilcilerden Zehra Arık, Eda Pekmezci, Zeynep Küçükkalem ve Yıldız Kozan, sahadaki izlenimlerini duygusal bir şekilde aktardı. Katılımcılar, bu anlarda gözyaşlarına hakim olamadı. Etkinlikte düzenlenen bilgi yarışması ise programa renk kattı. Yarışmayı kazanan Zwolle Ulu Cami ekibine hediyeleri takdim edildi. Program, Kadın ve Aile Biriminin teşekkür konuşmasıyla sona erdi. Programa katkı sunan tüm gönüllülere ve ev sahibi Almelo HDV Yunus Emre Camii yönetimiyle kadın kollarına özel teşekkür iletildi. Toplu fotoğraf çekimiyle taçlandırılan bu anlamlı buluşma, katılımcılar tarafından geleneksel hale gelmesi temennisiyle son buldu.